Merhaba, bugün Çağrı'yla buraya bir uzay üssü kurduk. Evet, Çağrı bak burada oturan 3 kişi var. Ne yapıyorlarmış? Yemek yiyorlar sanırım, değil mi?
Evet.
Hadi onları konuşturarak başlayalım, olur mu?
Hayır. Uzaya gidişleri sırasında.
Evet. Biliyor musunuz? Bugün uzaya 2 tane roket fırlatılacakmış. Öyle mi? Acaba televizyondan verirler mi? Bilemiyorum. İsterseniz bakabiliriz televizyona.
1, 2, 3, 4, 1, 2, go! Yarış mıydı bu? Anne mi? Anne bu yarış mı?
Çıktılar gezegenden ve uzay üssüne iniyorlar. Roket kilitlendi.
Evet.
Hey, geldiler. Hadi onları indirelim.
Evet, iyi geldiler. <laughs>
Bakın dünya uzaktan ne kadar da... Aa, bu dünya değilmiş ya. Ben de bunu dünya sanmıştım. Bu başka bir gezegen. Aa,
O her şeyi içine çeken gezegen.
evet. Burası ne? Ay'a mı indik biz? Ayda böyle yürüyoruz değil mi?
Hayır, hayır, yürümüyoruz.
Ayda uçarak yürüyoruz. Çünkü ayda yer çekimi yok. Yer çekimi ne demek Çağrı?
Bizi yaratan şey.
Evet. Bunu kim kanıtlamış biliyor musun?
Anne, biz onları mı izliyoruz?
Evet. Bunu
Onlar da bizi mi izleyecek?
kanıtlayan kişinin ismi ne? Einstein.
Evet.
Ya. Hey, merhaba. Burada birileri daha var uzay üstünde. Merhaba.
Evet.
Bizim sinyal alıcımız bozuldu. Şimdi onu tamir edeceğiz. Tamir aletimiz nerede?
Onu dünyada unutmuşuz.
Hayır, arabadan çıktı. Hadi onu getir. Bunun adı neydi? Arkadaşım, senin adın neydi? İstersen biz de sana yardım edebiliriz. Uzayda da durmak çok zor.
Durabilir mi?
Durabildi galiba birazcık.
Ama benimkiler durabiliyor.
Durabiliyor mu?
Evet ama bu şimdi şunu tamir ediyor.
Hı. Tamir mi ediyor? Hey, merhaba. Benim adım da Asel. Merhaba. Benim adım neydi?
Kabak surat.
Ne?
Kabak surat.
Benim adım Neyse, boş ver. Ne olsun? Faruk.
Hayır, adı kabak surat.
Kabak surat mı?
Evet.
Merhaba, ben de bayanım. Benim adım da Açelya.
Hayır. Şunun adı neydi?
Faruk.
Hayır.
Ne olsun?
Bunun adı Surat Kabak oldu.
Surat Kabak. Tamam, Surat Kabak olsun onun adı. Evet. Tamir için bana yardım edecek misiniz acaba? Çağırayım ben.
Benim adım da Kabak Surat.
Kabak Surat, bana yardım eder misin? Şu tornavidayı getirebilir misin?
Nerede ki ya?
Tornavidanın yerini bilmiyorum ama elinde bir İngiliz anahtarı var galiba. Onunla da yapabiliriz. Hadi onu bana ver.
Evet, benim de İngiliz anahtarım varmış.
Hadi onu bana ver.
Verdim ya.
Verdin mi? Tamam, hadi yardım et, birlikte sıkalım. Galiba gevşeyen bir vida var. Bu da ne? Uzayda bir köpek mi var?
Görüşürüz. Biz dünyaya gidiyoruz.
Neden? İşinizi halledebildiniz mi?
Evet.
Uzaya ne için geldiniz?
İşimizi yapmak için.
Uzayı görüntülemek için mi?
Evet.
Fotoğraflar çekebildiniz mi?
Aa, boş ver. Gidiyoruz biz.
Pekala. Biz de aracımıza yerleşelim o zaman. Hey, sen bizim aracımızın içinde bir tane böyle bir araç var. Onu hiç gördün mü? Oy, ters dönmüş. Bak, bununla uzayda böyle kayabiliyorsun. Göstereyim mi? Tutunmama yardım edebilir misin?
Geliyor.
Sana diyorum. Çağrı. Böyle kayabiliyoruz. Bakın. Burası uzaydan görünen bir fotoğraf. Bunu nerede çektik biliyor musun? Çünkü ayın yüzeyi böyle değil, değil mi? Nasıl ayın yüzeyi? Peynir gibi böyle girintili çıkıntılı değil mi Çağrı?
Evet.
Evet. Hadi hepimiz araçlarımıza binelim o zaman. <clears throat> Önce aracımı yerine koyayım da.
Ben gidiyorum.
Sen de oraya mı biniyorsun?
Aa, çattım bilmiş.
Kendi uçakları bile değil. Ya hadi gel. Aa, burada da ayı varmış. Uzay ayısı görmüştüm ben arkadaşım.
Uzay ayısı mı?
Evet.
Öyle bir şey mi var?
Evet. Televizyonda gördüm onu.
Uzayda ayı mı varmış?
Evet ama uzay ayısı.
Kutuplarda olmasın?
Uzay ayısı da bana da çıkmıyor. Anne sürücü. Sürücüyü göstereyim mi?
O sürücü mü?
Evet.
Hı, güzelce oturttuk.
Böyle.
Öyle mi? Hadi şimdi
Evet. One.
uzaydan dünyaya gidiyoruz.
One.
Kalkışa hazır mıyız?
Evet.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
2, 3, 4, 6.
Roket ateşlendi. Çağrı biraz erken kalktı. Hey! Sabitlendi.
Ama bak nereye indi.
Olsun. Orası da inebileceğim bir yer. Şu anda kilitlendi. Birazdan kapılar açılacak ve ineceğiz.
Açtı bunu.
Hadi bakalım kapılar açılsın. Astronotlar dünyaya geri geldi.
İşleri bitti değil mi onların?
Evet, uzayda ne yapmış olabilirler? Deney yapmış olabilirler.
Evet. Deney yaptılar.
Sonra orayla ilgili mesela su, hava, havada oksijen var mı bunlara bakmış olabilirler, değil mi Çağrı?
Evet. Anne bak ne yaptı.
Orada yaşayan canlı türlerinin resimlerini çekmiş olabilirler. Değil mi?
Evet. Bak anne.
Kapıyı, arkadaşına kapıyı mı açmaya çalışıyor?
Evet. Hayır.
Ne yapıyor?
Arkadaşım kapıyı açmaya çalışıyor. Yani değil.
Ama orası boşmuş. Yukarıdaymış arkadaş.
Açmayı başardı değil mi?
Başardı mı?
Evet, şu anda arkadaşını indirmeye çalışıyor. Çok ağır ve yusuktan atmaz ya. Sen bunlarsın tamam mı?
Tamam.
Bana bakın arkadaşlarımız. Bana bak.
Sana bakıyoruz.
Onları sesleniyorum.
Efendim.
Bakın arkadaşıma.
Ne yapıyorsunuz? Hoplama mı yapıyorsunuz?
Hayır. Bu bir şey yapmaya çalışıyorum.
Bir gün hep birlikte parka gidip oyun oynayalım mı? Bazen büyükler de oyun oynaması gerekir, değil mi? Evet, artık astronotlar evlerine gitsin, güzelce dinlensinler. Başka bir oyunda bize yine eşlik etsinler. Görüşmek üzere.